M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli sosyal medya hesabı üzerinden gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bahçeli, Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırım kararı ile ilgili şu ifadeleri kullandı. Trump yönetimi gider ayak Türkiye'ye kabulü imkansız yaptırımlar açıklamıştır. Amerika'nın dostluk anlayışı hasımlığa dümen kırmıştır. Bu durum skandal olmakla birlikte saygısızlık ve nezaketsizliktir. Bu yaptırımlar utancın ve uyuşmuş aklın tezahürüdür. M H P yaptırım kararlarını reddetmekle birlikte kınamaktadır. Türkiye kimden silah alıp almayacağını ona buna soracak değildir. Amerika izin ve onay makamı hiç değildir. Aksi tertip teklif ve telkinler küstahlığın dikalasıdır. S dört yüzü niye aldınız diye parmak sallayanların geçmişte talep edilen silahları ve füze savunma sistemlerini satmamak için hangi sanal gerekçelere müracaat ettikleri hepimizin ve herkesin malumudur. Türk milletine parmak sallanmaz. Sallayan bunun sonuçlarından kurtulamaz. Bahçeli, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan dört siyasi partinin ortak bir metne imza atarak yaptırımlar konusundaki yüksek tepkiyi dünyaya ilan ettiğini hatırlatarak şunları kaydetti. Ne var ki bu metinde bölücü H D P'nin gene imzası yoktur. Bilakis bu terörist ikmal yuvası Türkiye'ye saldırmış, Amerika'nın yanında saf tutmuştur. H D P açılmamak üzere kapatılmalıdır. Etnik bölücülüğü ve terörü referans alan hiçbir parti kuruluşuna da müsaade edilmemelidir.
Necmettin Yılmaz evladımız hayatının baharında şehit edildi.